Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kanal analiz videosuyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz yaklaşık dört beş aydır herhalde bu kanal analiz videolarını çekiyorum. Ee, güzel oluyor bir yandan çünkü ayın sonunda hem muhabbet etmiş oluyoruz hem de o ayımızı değerlendirmiş oluyoruz. Hem de ileriye dönük biliyorsunuz ben dönüp baktığımda en azından görmek istiyorum neyi nerede doğru yapmışım, nerede yanlış yapmışım. Ee, videoya başlamadan önce geçmiş olsun diyeyim çünkü birkaç gün önce biliyorsunuz deprem oldu. Yaşayan, hisseden herkese geçmiş olsun. Ee, böyle durumlar çok kötü. Ee, ben de birkaç gün önce video çekerken Eskişehir'de hissettim depremi. on on beş saniye kadar salladı. Ve ben, e, herkes gibi ben de depremden çok aşırı korkuyorum. Ve işin garip tarafı hani doğal bir afet olduğu için yapabileceğimiz çok da bir şey yok. E, yapabileceğimiz, alabileceğimiz önlemler tabii ki var ama hani, e, onun ötesine geçemiyoruz. Oturduğumuz evlerin bizi korumasını bekliyoruz. E, ve yani müteahhitlerin de buna uygun evler yapması gerekiyor. Gel gelelim. E, hani bu konularda çok övünsek de ülkece olarak bir işte, e, inşaat ülkesi olduğumuzu varsayarsak ne yazık ki, e, onda bile başarılı olamıyoruz. Yıkılan binalardan da bunu görebiliyoruz. E, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi herkese çok geçmiş olsun. Hayat devam ediyor. Ee, İnşallah daha kötüleri gelmez ya da buna bir önlem alabiliriz. Ben zaten İstanbul'dan hani korktuğum için açıkçası bu deprem muhabbetlerinden, çünkü oradayken bir deprem olmuştu. beş nokta altı şiddetindeydi herhalde ve germişti bizi bu durum. Ondan sonra zaten Eskişehir'e dönme kararı almıştık kız arkadaşımla birlikte ve iyi ki de gelmişiz açıkçası. Hani en azından, e, Eskişehir'de tamam hissettim. Burada da on ikinci kattayım çünkü ama e, yani bir İzmir kadar hissetmedim tabii ki. O yüzden kendimi şanslı sayıyorum bu konuda. Ama işte orada olanlara da çok geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Eğer varsa İzmir'den bizi izleyen çok geçmiş olsun. Şimdi bu ay biz hangi ayı değerlendiriyoruz lan bu ayda? Ekim ayını ha. <laughs> Ekim ayını değerlendiriyoruz. Ee, Ekim ayı güzel bir aydı bu arada. Güzel geçti. Benim için verimli bir aydı. Çünkü neden? Hem istediğim gibi video içerikleri üretebildim, devam edebildim bu alışkanlığa. Hem, e, Prototürk'ü yeni versiyonunu yayınlayabildim ve işte şu an daha aktif olarak kullanılabiliyor, daha içime sindi. O yüzden bayağı iyi benim için. E, hem de, e, bir önceki aydaki konuşmalarım, özellikle katılla ilgili olanlar, e, olumlu yansımış. Ama videoya başlamadan önce katılla ilgili konuştuğum konuyla ilgili daha doğrusu bir açıklama yapayım. Çünkü, e, o videonun altına ben onaylamadım yorumu ama şöyle bir yorum gelmişti.
Ee, kısaca özetleyecek olursak aslında son sorusu şuydu. Bir sürü YouTube kanalı var Türkçe içerik üreten. İşte sen burada diyelim ki frontend dersleri veriyorsun Tayfun. Ama adam orada robot yapıyor. Adam orada yapay zeka kullanıyor. Şimdi sen olsan ona mı katılırdın, sana mı katılırdın diye bir soru gelmiş. Arkadaşa bu videoyla cevap vermek istedim, bunu soran arkadaşa. Ben olsam onlara katılırdım. Ama nasıl? Eğer yapay zeka ile ilgileniyorsam ya da robot yapımı ile ilgileniyorsam zaten bu kanalda durmazdım, değil mi? Bu kanalda frontend anlatılıyor, backend anlatılıyor. Belki yarın öbür gün farklı konseptlere de girebiliriz ama şu anki kanalın olayı bu. Dolayısıyla sen zaten bunlarla ilgileniyorsan gidip o kanala katılman gerekiyor. Ona destek olman gerekiyor ki o adamlar da daha fazla üretebilsinler, değil mi? Ben hayatımda böyle saçma bir soru görmedim. Yani <laughs> şimdi bilemedim yani. Hani bu sorunun amacını anlayamadım ben açıkçası. Yani ama eğer bir cevap arayarak gerçekten sorduysan git onlara katıl abi, eğer ilgin varsa. Ama ben frontendçiyim diyorsan gel bana katıl. Tamam. Sana böyle cevap vermiş olayım. Bazı arkadaşlar da e, katılmakla katılmamak arasında kalmışlar. E, belki geçen videoda biraz fazla isyan etmiş olabilirim. Çünkü psikolojik olarak da çok sağlıklı değildim geçen ay. Bu ay daha iyiyim ama. O yüzden e, geçen ayki konuşmamı boş verebilirsiniz. İsteyen katılsın, istemeyen katılmasın. Çok da önemli değil. E, zaten aklı başında insanlarsınız. Herhalde katılıp katılmamak e, kararını kendi başınıza alabilirsiniz. Sonuçta bu sizin kişiliğinizi yansıtır. Ben eğer birisinden yararlanıyorsam ve imkanım varsa ona destek olmak isterim. Eğer destek olmuyorsam da benim düşünceme göre o farklı bir karaktere giriyor. Öyle insanlarsanız da yapacak bir şey yok. Sonuçta ben burada herkese açık video paylaşıyorum. Herkes yararlanabilir. Beni seven de yararlanıyor, beni sevmeyen de yararlanıyor. Videoyu izliyor, alması gerekeni alıyor ve dislike butonuna basıyor. Özellikle üç dört arkadaş. Ee, bunlar olabilecek şeyler çünkü ben alelade bu işi yapıyorum. Herkese açık yapıyorum. O yüzden elinizden geleni ardınıza koymayın arkadaşlar. Sevenlere çok teşekkürler. Sevmeyenler de sağ olsun. Yapacak bir şey yok yani bu konuda. Ee, bu ay dediğim gibi güzel geçti. Bu ay bu arada yakın zamanda bir tane e, dizi izledim. Bir mini dizi. E, satrançla ilgili. Queen Gambling, Queen's Gambling miydi? Herhalde dizinin e, adı buydu. Yani buraya koyarım şimdi şeyini, fotoğrafını. E, satrançı bilmiyorsanız bile, hani sevmiyorsanız ya da hiç ilginiz yoksa bile bence eğlenceli bir dizi olmuş. Gerçek hayattan bir alıntı olmasını beklerdim gerçi ama yine de keyifle izledim. Eğer siz de şu sıralar bir şeyler arıyorsanız izlemek için e, o diziye bir şans verebilirsiniz. Şimdi gelelim analitiğe. Evet.
Emeklerinizin karşılığını aldınız. Yayınlanan video sayısındaki artış kanalınızın normalden daha fazla izlenmesine katkıda bulundu diyor sevgili YouTube. Evet doğru. Bakın yüz yirmi iki K görüntülenme almışız. sekiz bin saat değildir o. sekiz milyar mı acaba lan? Bak şimdi yine yo sekiz bin saat gerçi herhalde ya. Ya bu konuda bir türlü <laughs> emin olamadım. sekiz bin mi? sekiz bin saat, evet olabilir, doğrudur. Aboneler neredeyse bir K olmuş. Aslında bunu çok hedefliyor. Hedeflerim arasında bu. Hani her ay en azından bir K abone artışımız olması, e, keyifli olur. Özellikle bu yılın sonuna kadar da otuz bin abone olabilirsek bence çok güzel bir yılı kapatmış olacağımızı düşünüyorum. Yani bakalım nasıl olacak. Aboneler de bu ay dokuz yüz yetmiş dört, yine normalden daha fazla. E, tahmini gelirimiz de bin yedi yüz doksan üç T L. Bu da yine normalden daha fazla. Şu anki abone sayımız yirmi sekiz bin yüz altmış sekiz. Güzel gidiyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi, e, adım adım böyle tırmanıyoruz. yüz yirmi iki olmuşuz. Belki bir sonraki ay yüz elli K oluruz. Ve böyle böyle devam ederiz. Bu ay özellikle denediğim iki tane seri oldu. Birisi C S S Battle, birisi de P H P Battle. İkisi de bence güzel ilgi gördü. O yüzden bunları devam ettirmeyi düşünüyorum. Ee, bu C S S Battle'ı zaten, e, şeyde, e, bir tane YouTube, yabancı bir YouTuber'da yaptığını görmüştüm. E, baktım ilgimi çekti benim de. Keyifli olabileceğini düşündüğüm için ben de, e, kendim hazırladım bir tane. P H P Battle'ı yani görmedim ama zaten böyle kendi kendine challenge yaptığın siteler vardı. O yüzden ben de böyle bir konsepte çevirdim. Bence keyifli de oldu. Açıkçası benim en keyif aldığım P H P Battle'dı. Çünkü bir şeyi yapmanın birden fazla yolunu öğrenmek, o dili öğrenmenin de en keyifli yolu olsa gerek. Ve hani ö-, öğrenince de şunu diyorsun. Ha harbiden ya, lan nasıl aklıma gelmedi benim. Hani, e, düşünüyorsun, düşünüyorsun, başka bir çaresi yoktu diyorsun ve birinin inanılmaz bir fikri senin zihnini öyle bir açıyor ki alıp seni götürüyor bir tık daha ileriye. O yüzden çok önemli bence. Ee, burada başka neye bakıyorduk? Bu dönemdeki en iyi videolarımız yine H T M L tabii. H T M L'in birinci dersi yüz yirmi K olmuş. Gayet iyi izleniyor. Bu ayda on K izlenmiş. C S S Battle tabii ki güzel izlendi. Ee, C S S dersleri yani şu an zaman, hani şu yakın zamanda güzel izleniyor. Frontend Daily'ye, e, ders çektim bu ay ama istediğim kadar çekemedim. İnşallah bu ay daha fazlasını çekeceğim. Orada da devam etmek istiyorum. O da keyifli bir seri bence.
Ve neden video çekmiyorum? Burada aslında bir clickbait yapmak istedim. <laughs> Çünkü normalde Prototürk'ün yeni versiyonunu yayınladım falan desem çok tıklayan olmuyor. Ee, ve böyle bir şey yapayım dedim ya açıkçası. Burada tabii bu dönemdeki en iyi videolarda muhtemelen şu da var. Ben bu en son ki en iyi video. Çünkü şu an birinci sırada gördüğünüz gibi. Yani ilk bir gün on üç saate nazaran bir gün on üç saatte iki K izlenmiş bir videoymuş. Ve bir tane de JavaScript videosu çekmiştik. JavaScript videosunu benden çok isteyen oluyor. Ee, JavaScript ile ilgili de video çekeceğim. Çekmeyeceğim demiyorum. Sadece prototürk nokta com'da JavaScript bölümü açıp ilgili makaleleri yazdıktan sonra bunu çekmek istiyorum. Çünkü çok kapsamlı, geniş bir şey ve hani buna uygun gitmek istiyorum. Random gidersem biraz sıkıntıya gireceğim. O yüzden, e, daha böyle, e, he-, hesaplayarak gitmek istiyorum. Ama onun için de kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. Zaman ayırmaya çalışıyorum. Zaten bir yandan JavaScript çalışıyorum, bir yandan da Python çalışıyorum. Ve tabii diğerlerini de çalışıyorum her gün. Ona yapacak bir şey yok. Ee, İnşallah yani daha farklı serilere de geçmek istiyorum. Daha farklı dilleri de anlatmak istiyorum. Yani beraber beraber ilerleyelim istiyorum aslında. Tek amacım bu. Bakalım nasıl olacak. Erişime tıklayalım. Erişimimiz bir tık düşük kalmış. Yani herhalde otuz Ağustos, otuz Eylül. bir nokta sekiz milyon bence yine iyi ama bir sonraki ay iki buçuk milyon yapabilir miyiz bunu? Ona bir bakacağız. Gösterim tıklama oranıymış, görüntülemeymiş, benzersiz kişilermiş vesaire vesaire. Ve trafik harici kaynak olarak Frontend Daily'den, e, izlenmişiz. Güzel. Erbilen Net'ten ve yakın zamanda da artık prototürk nokta com'dan izlenmeye başlayacağız diye umut ediyorum. Evet, trafik kaynağı. Oynatma listelerinde C S S dersleri güzel. Bakın H T M L derslerine artık geçiyoruz. Ve C S S dersleri aramalarda da yine bir şekilde çıkıyor. Hmm, başka ne var mı? Ö-, önerilenler nerede lan burada? Ha, önerilen videolar. Yine hep H T M L öneriyor abi. Başka bir şey öner artık ya. Önerilen videoların yüzde on üçü izlenmesi. Güzel. Burayla ilgili herhalde çok, e, bakacağımız bir şey yok. Yani genel olarak güzel izlenmiş. Yani bu ay biz kaç tane video çekmişiz? Yani burada on tane diyor ama yalan söylüyor. Niye yalan söylüyorsun? Vallahi yalan söylüyor ya. on tane falan değil abi. Biz normalde buradan bakmıyor muyduk ya? Buradan bakıyorduk. Abi on tane değil işte ya. Şöyle bakalım. Videolara geçip bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Ekim'de on. on bir, on iki, on üç, on dört. Bunu saymayalım hadi. Bu ay on dört tane video çekmişiz. Keyifli bir aydı benim için. Umarım sizin için de öyle olmuştur.
Etkileşimde izlenme süresi bu demek ki binmiş. Evet. En iyi videolar C S S Battle. Burada P H P Battle'ın da çıkması gerekirdi ya. Çok enteresan. Bakalım başka neyimiz var. Burada çok da bir şeyimiz yok zaten. Kitlede evet, abone sayımız gerçekten güzel bir artış gösterdi. Şurada özellikle birisine teşekkür etmek istiyorum. Adem İlter'e. Frontend ile ilgili videolarımın playlistini paylaşmıştı Twitter'ında. O yüzden burada bir anda bakın normalde yirmi otuz kırk kişi falan varken bir anda yüz yirmi yedi kişi geldi. Adem İlter'den gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Kendisine de çok teşekkür ederim. Çok sevdiğim bir insan. Hani hiç yüz yüze tanışmadım, çok konuşmadık ama e, karakter olarak çok düzgün bir insana benziyor. O yüzden onu da seviyorum. Ee, kanalınız için tüm bildirimler seçeneğini açıp konuma getiren aboneler yüzde on, yüzde on nokta yedi. YouTube'da normal şartlarda yüzde on ile otuz arasındaymış. Bunda artış olduğunu düşünüyorum. Sanki eski videolarda yüzde altı yüzde yedi idi diye hatırlıyorum. O yüzden arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ee, buna devam ediyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Aynı şekilde bakın yüzde otuza kadar çıkmamız lazım burada. Ve evet şurada da bir artış var. En azından normalin üstüne çıkmışız tüm bildirimleri açmada. Bence tüm bildirimleri açabilirsin çünkü zaten çok her gün video belki yüklediğiniz <laughs> zamanlar oluyor ama hani her saatte video yüklemiyorum. Çok da rahatsız edecek bir şey olmaz diye düşünüyorum. Kitlemizin izlediği videolara bakalım. Soramazsın yazılımcı izlemiş. Sansürsüz. Abi, soramazsın yazılımcı sansürsüz. Lan. Evet. Bizim video kamera bir anda bir gitti geldi. <laughs> Tekrardan düzelttim. Ve onun dışında Haluk Tatar'la izleyenler var. Ben de izliyorum Haluk Tatar'ı. Keyifli bir adam. Evet. Kadın oranımız düşüyor. İnşallah artar. Genel olarak yaş kitlemiz de aynı. Her yaşa hitap etmeye çalışıyoruz. En çok görüntülenme sayısına sahip coğrafi bölgelerde Azerbaycan bu ay bizi yarı yolda bırakmış biraz. Bu arada yani Azerbaycanlı kardeşlerimizin de yanında, yan, yan, yanlarında olduğumuzu söyleyelim. Orada da bir savaş var biliyorsunuz. Zaten hani gündemi takip ediyorsanız orada da görüyorsunuzdur. İnşallah o da e, keyifli bir şekilde sonuçlanır. Daha fazla böyle savaş görmeyiz. Ve inşallah biz de ülkecek asla savaş görmeyen bir nesil oluruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden kim var arkadaşlar? Bir yorumlarda yazsın ya. Görmek isterim. Bazen İngilizce e, şey hazırlıyorum. E, başlık ve işte açıklamayı falan İngilizce yazıyorum. Acaba oradan mı denk geliyor? Bilemiyorum. So I wanna ask a question. If you live in U S A, could you write a comment? How did you find my channel? Evet, Amerikalı dostlarımıza da selamımızı verdikten sonra devam edebiliriz. Gelire bakalım. Gelirimiz bu ay bin yedi yüz doksan üç T L'ymiş. Yani güzel bir artış var doğal olarak.
Bir önceki ayda bin üç yüz elli T L idi. bin lira bizim psikolojik sınırımızdı zaten. O yüzden, e, okeyiz. Ve gördüğünüz gibi iki yüz otuz dokuz T L'lik bir artış olmuş ben bu videoyu paylaştıktan sonra aslında. Biraz da şeyden de, e, gelirimiz arttı. Reklam gelirlerinden. İşlem gelirlerimiz katıl. Katıldan yine bin yüz altmış dokuz liraymış. Reklam gelirimiz beş yüz doksan dört olmuş. Yani bu biraz artmış herhalde. Normalde daha sanki dört yüzlerde, üç yüz ellilerde falandı. O yüzden yani reklamlara tıklayan, reklamlara geçmeyen herkese de ayrıca teşekkür ederim. Bu şekilde bedavaya da destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, para kazanmada şöyle bir katıla bakalım. yüz altı kişi varmış. Ve, e, yine tabii ki böyle bakın aylardır destek olan çok kişi var. Şuna mı bakacağız acaba? sekiz aydır destek olanlar, yedi ay, altı ay, beş ay, dört ay. Kendilerine çok teşekkür ederim. İnşallah böyle devam eder. Evet sevgili arkadaşlar, yani şöyle bir toparlayacak olursam güzel, keyifli bir aydı. Benim için de, e, güzel geçti. Havalar da soğudu. E, <laughs> hani böyle röportaj verirken işte buradan da anneme selam olsun. <laughs> Her konuya giren bir adam vardı ya. Öyle hissettim kendimi. Havalar soğudu diyorum çünkü üşüyorum şu an, o yüzden. Eskişehir abi burası affetmez. Umarım sizin için de keyifli bir ay olmuştur. Sadece bu hani kanalla ilgili değil, kendi hayatınızla ilgili de güzel şeyler, olumlu şeyler oluyordur. Ee, bir başka kanal analiz videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu arada Prototürk'e girmeyi unutmayın. Prototürk'te sorularınızı sormayı unutmayın. Zaten clickbait yaparak hepinize göstermeye çalıştım orada. Ee, görmeyenler de bu videoda denk gelirler umarım. Ee, bir başka videoda dediğim gibi görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.